Benden mi öğrencen?
Bazen yarım yamalak, bazen kulaktan dolma bilgilerle ama her zaman sağlam bir zemine oturan fikirlerle. Benden mi öğrencen başlıyor. Konumuz Türkiye'de hemşirelik. Devlete atandıysan nice, tadından yenmez. Ama özeldeysen işte orası nanay. Hatta şinanay. Genelde yarı yarıya maaş, tuttuğun fazla mesailer, vereceğiz deyip vermedikleri mesai ücretleri. Hatta sen mesai, fazla mesai yap, bir sonraki ay off alırsın, daha çok boşluk veririz deyip vermedikleri boşluklar. on altıdan çıkıp bir gün sonra yine on altıya gitmeler. Ayda yirmi beş gün hastanede olmalar. Özel hastane genelde böyledir. Tabii bunlar güncel bilgilerim değil, geçmiş bilgiler. Ama çok bir şey değiştiğini de sanmıyorum. Şimdi gelelim devlette hemşireliği neden övdüğüme. Ön yargılarını ve yorgunluğunu bir kenara bırak sayın meslektaşım. Ben sadece avantajlı yönlerinden bahsetmeye çalışacağım. Lisans eğitimini kazanması kolay. Ya ortalama bir zekaya sahipsen bir şekilde hemşireliğe kapağı atarsın. Onun dışında okurken yaptığın staj ve internlük seni asla mesleğe hazırlamıyor. Bu da zaten hemfikirizdir diye düşünüyorum. Yani kimse okurken beklentisi olmasın. Okuması da ayrıca zevksiz ama ortalama bir zorlukta. Bir diş hekimliği gibi maddi külfeti yok. Okurken sadece çıkmış notları alıyorsun ve sınava çalışıyorsun. Asıl çetrefilli konu ne? Mezun olduktan sonra K P S S süreci. Mesela öğretmenlerin hali ortada. Halleri içler acısı. <laughs> Ama atanmış öğretmenler yok mu? Ah nasıl kıskanıyorum onları bir bilseniz. Ne şirket C E O'su ne başka bir şey. Gözüm ve zihnim bambaşka bir noktada atanmış öğretmenlik konusuna dair. Atandın ve mesleğe başladın diyelim. İnsani vazifelerini yerine getirdiğin sürece, bakın mesleki bile demiyorum, insani vazifeler. Orada bir insanla uğraştığını, herhangi bir makineyle, başka bir aygıtla uğraşmadığını düşünerek görevini yapmaya başladığın an, yüz kızartıcı suç işlemediğin an hayatının sonuna kadar bu mesleğe devam edebilirsin. Yani çok güzel bir şey mi bu? Tabii ki bilmiyorum. <laughs> Ama sonuçta devlete sırtını yaslayacaksın baba. Biz böyle gördük. Mesleğe başladığın birimi beğenmedin mi? Ya gidip yapamıyorum, edemiyorum dediğinde genelde sizi dinliyorlar diyemeyeceğim. <laughs> Yöneticileriniz dinlemese bile o birimin kıdemlileri ya bunu buradan alın. <laughs> Zaten bu bize rahatlatmaktan çok yük oluyor diyorlar. Nereden biliyorsun diye sormayın. Şimdi orasını <laughs> karıştırmayın. Ben tayin hakkının, ta, tahin <laughs> pekmez. Ben tayin hakkının on numara bir hak olduğunu düşünüyorum. Yani zorunlu bir durum değil. İstediğin herhangi bir şehre gidebiliyorsun. Tamam, puan sistemi biraz garip. Puan biriktirmesi de zor. Ama zorunlu olmadan istediğin bir şehri kendin seçebilmen on numara iş değil mi ya? Vallahi perfecto, ben söyleyeyim. Bu arada puanlarınız tayin verdikten sonra silinmiyor. Yani altı bin puanla bir yere gittiniz diyelim. Orada tekrar sıfır puanla başlamıyorsunuz. Bunu çok soran oldu. E, madem böyle, neden böyle güzel yönleri var? Neden dertlerimiz fazla? Neden sızlanıyoruz?
Sızlanmak yanlış bir kelime oldu ya. Şöyle, neden haklı sesimiz bu kadar az çıkıyor diyebiliriz. Çünkü mesleğimizin ucu çok açık. Yani görev tanımımız net değil. He, sorarsanız görev tanımını okudun mu, mevzuat biliyor musun? Yok. Yani gerek yok ki. Hastanedeki diğer iş kolları o kadar çok hakimler ki görev tanımlarına. Yani bize gerek kalmıyor. Zaten şu mes- şu söz üzerine kuruldur hemşirelik mesleği. Hastanede bir işi hiç kimse yapmıyorsa o işi hemşire yapıyordur. Nokta. Bizi savunan mekanizmaların çoğu zaman yetersiz kaldığına inanıyorum. Yani ha sendikalısın, ha haranlısın. Çok bir şey değişmiyor. Adama gidip derdini anlatıyorsun. Gerekli yerlere bildirildi. Bu kadar. Ben kadıya derdimi anlatıyorum. Kadı bana... Neyse. Kimsenin günahını almak istemem ama bu durum genelde bal tutan parmağını yalar. Türkiye'de hemşirelik böyleyken Avrupa'da nasıl? Vallahi bilmiyorum ama havaya biraz sıkacağım. Ya tutarsa? Oraya giden arkadaşlarım var mı? Var. Memnunlar mı? Memnunlar. Ama ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani oradaki alım güçlerinden, yaşadıkları hayat standartından, yani şöyle sokağa çıktığında çoğu yerde bıçaklanma ihtimalin yok. Veya yani öyle olduğunu düşünüyorum. Hiç Avrupa'ya gittim mi? Yok. <laughs> Yani sadece dinliyorum. E zaten benim anlattığımın aksi gibi ise beni arayıp söverler ya da bu <laughs> YouTube videosunun yorumlarına yazarlar. Öyle tiplerdir kendileri. Çok selamlar. Tolga ve Gizem'e. Yakın zamanda gittiler. Ben de böyle bir süreçten geçtim. Almanca dil eğitimine başladım. Daha birinci haftamızda Almanya'dan şey ne diyor? Kurul gelecek. Geldiler, görüştük. Bir hafta, iki hafta sonra daha ben A bir bile değilim yani yeni başlamışım Almanca. Bize onay verdiler ailecek. Sözleşmemiz gönderildi. Ya demek ki bu adamların iş gücüne ihtiyacı var. Yani demek ki bu orada da çok tercih edilen bir meslek değil. Bizde çok fazla tercih ediliyor. Ama oraya gidip de daha fazla çalış, yani çok yıpranacağımı düşünüyorum. Yani çok yıpranıldığını düşünüyorum. Tabii ki emeğinin karşılığını dışarıda alabiliyorsun. Yani bilemiyorum <laughs> bu arada. Şu an dediğim gibi sıkıyorum. Dedim ya, benden mi öğreneceksin? Gidip de orada hemşirelik yapmak sadece maddi kaynaklarımı daha olumlu kullanabileceğim bir hayat sunacaktı. Sosyal statümde bir değişiklik olmayacaktı bence. Yani şimdi söylediklerimle atomu parçaladım? Yok, zaten bunlar hepinizin aklına gelebilecek şeylerdi. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Gitmek aslında zor bir şey değil. Yani bir yıllık bir süreçte dil eğitimini ayarladıktan sonra gidebiliyorsun. Ben nasıl çalışıyorum? Ben neden bu meslekten memnunum? Biraz da bunlardan bahsedeyim. Peki kravat? Yani böyle bir farklılık olsun istedim. Tişört üstü kravat.
Elimde sigara olmasının sebebi de şu. E, günde on beş yirmi tane sigara içiyorsanız <laughs> bu çok kısa sürede bir sigaraya denk geliyor. Şunu hatırlatıyor size. Kontrol bende. Şu an günlük yaptığım rutin işlerden birini yapıyorsun. Hiç daha önce bu kadar uzun konuştuğum mu kamera karşısında hatırlamıyorum. Konuştuysam da çok uzun zaman önceydi. YouTube'a attığım videolardan biriydi yine. Kısa süreli video üretmekten sıkıldım. Böyle biraz haftada bir YouTube'a uzun içerik atmak istiyorum. O yüzden de buradayım zaten. Bakalım ne kadar devam eder, ne yaparız? Yorumlarda üzerine konuşmamı istediğiniz şey varsa onu belirtirsiniz. Ee, şimdi konuyu dağıttım yine. Ben nasıl çalışıyorum ve ben bu meslekten neden memnunum? Ayda dokuz tane yirmi dört saat nöbet tutuyorum. E, bir dokuz günde yirmi dört sonrası uykuya sayalım. on sekiz gün. E, geri kalan on iki gün bana kalıyor. Bu güzel mi? Güzel. Neden? Hafta içi her gün sabah erkenden saat altıda yedide uyanıp da işe gitmek zaten bana göre bir şey değildi açıkçası. Yani her gün işe gitmek zor. Hala bile gündüz mesailerini sevmiyorum. Sabah erkenden kalkacağım da gideceğim de falan. E banka işin oluyor, bilmem ne oluyor. E, burada on numara. Yani <laughs> nöbetim hafta sonunda olabiliyor. Millet hafta sonunu çok önem veriyor bence. Yani hafta sonu o kadar da matah bir şey değil. Herkesin dışarı çıktığı zaman çıkmak benim hoşuma gidiyor. Ben zaten bayramlarda ve yılbaşlarında da mesleğe başladığımdan beri hep çalışıyorum. Yani <laughs> belki bu biraz sosyopatça olabilir ama kimse dışarıda değilken dışarıda olmak bana daha keyifli geliyor. En azından parklar, bahçeler bomboş. Yani ücretli yerler de bomboş. Parklar, bahçeler dediğim ücretsiz, fakir değiliz lan o kadar da. <laughs> Tamam hemşireyiz de. Ben kendi kafamda bütün şartlar, koşullar, onlar, bunlar, iyi yanları, kötü yanları, zartları, zurtları hepsini toplayıp çarpıp çıkartıp böldükten sonra hemşirelere verdiğim puan yedi buçuk arkadaş. Yeter. Çok bile. Niye çok bile dedim ki lan? Tam değerini verdim.